Merhaba arkadaşlar, bugün size bu oyanın yapımını anlatacağım. Ee, tek sıra ilerleyen bir oya. Ee, inci, ben e, arpa boncuk şeklindeki inciden kullandım. Ee, tığ battımı yaparken ikişer zincir çekiyorum ben. Şöyle yakından göstereyim. Netleyelim hatta. Oyam da tek sıra halinde ilerliyor. Hemen nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar oyamızın bir gülünü şu kısmı kabul edersek hemen nasıl yaptığımı anlatıyorum. Önce beş tane zincir çekmem gerekiyor. Çekelim beş zincirimizi. bir, iki, üç, dört, beş zincir. beş zincirimi çektikten sonra bir tane buraya e, inci oturt-, oturtacağım, boncuk. Boncuğumu alıyorum. İçinden geçiyorum arkadaşlar şu şekilde. Sonra hemen sıradaki tığ battının altından, zincirinin altından giriyorum. İncinin de içinden geçerek şöyle üstten bir zincirle topluyorum. Buna bir zincir daha çekin. Burası gevşeme yapıyor çünkü arkadaşlar. Sonra normal büyüklüklerde bir örümcek yapıyorum. Şu şekilde. Oyamın ters yönüne dönüyorum. Örümceği şuradaki sık iğnenin bittiği yere, bir önceki gülde sık iğnenin bittiği yere bir sık iğne yapıp tutturuyorum. Burada işim bitti. Tekrar oyamın düz yönündeyim. Oyamın buradaki örümceğinin iki telini alıyorum. Sık iğne ile dolduruyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir tane de şöyle incinin üstünden örümceğin tek telinin altından girerek yaptım. Toplamda on bir tane yeterli oluyor. Şimdi buradan arkadaşlar tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aşağıya tığ batıda bir tane boşluk bırakıyorum. Hemen şuradaki sık iğnenin içine girerek tutturuyorum. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir tane boncuk atıyorum arkadaşlar. Boncuğu alırken içinden geçiyorum. Sıradaki tığ battının altından giriyorum ve boncuğumu buraya içinden geçerek tutturuyorum. Şöyle yapacağım benimki. Heh. İkisinin birden içinden geçti. İçinden geçerek tutturuyorum. Sonra üstüne bir zincir çekiyorum. Normal büyüklükte bir örümcek alıyorum. Oyamın ters yönüne dönüyorum. Şöyle şuradan oyamı tutturuyorum. Oyamın tekrar düz yönündeyim. Buraya on tane sık iğne, bir tane de zincirin altından geçerek, e, on bir olmuş oluyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on oldu. on birinci şöyle. Heh. Örümcek telinin de altından geçerek yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Gene sıradaki sık iğnenin, şey sıradaki tığ battının altından tutturuyorum. Hemen gösterelim yaptıklarımızı arkadaşlar. Bunları birlikte yaptık. Şöyle göstereyim. Birazcık şöyle yakından bakalım.